Yolun sonuna geldin Yiğit. Buradan çıkışın yok. Şimdi... ...seni kim üzerimize saldı? Emniyetten kim peşimizde? Güzel güzel anlat bakalım. Sana daha fazla acı çektirmeye. Ben Gamla değilim. Abi... İyi bir haberin yoksa hemen kapat telefonu Sansar. Abi, şu sizin Cüneyt. Organize şubenin muhbiriymiş. Abi, dünkü operasyon da onun ihbarıyla yapılmış. Muhbirin hayatının tehlikede olduğunu düşünüyorlar. Bütün emniyet onu kurtarmak için seferber olmuş. Anlaşıldı. Aferin Sansar. İyi iş çıkarttın. Hatta kal. Son bir sezon var mı? Biliyorum. Alo. Hakkı Bey. Muhbirin kim olduğu ortaya çıktı. İyi taklandı. Fikret. Onun işini ibret alem için çöplüğe at. Bize ihanet etmenin ne demek olduğunu herkes anlasın. Demir, tamam. Bileğim sarıldı sadece yürüyebiliyorum. Hadi gel, panik yapma. Ah be Kübra! Geldim geldim kızım. <laughs> tamam tamam. <laughs> Affet beni olur <laughs> mu? <laughs> Affet beni güzel kızım. Seni asla bırakmayacağım ben bir daha asla bırakmayacağım. Hafirim. Güzel kızım. Tamam hadi artık. Bu evde kimse ağlamayacak. Tamam. Başta siz Elif Hanım. Allah'ım hayırlı haber. Allah'ım. Annem. Efendim anne. Ben seni daha sonra arasam olur mu? Tamam arayacağım. Ne oluyor Derya? Kötü haber mi bekliyoruz böyle telefon çalınca panikledim falan? Yok canım. Niye kötü haber bekliyorsun? Şeyden... Daha önce seninle ilgili hastane dili arandığım için tırsık oldum ben de. Şey ben yemek hazırlayayım mı bize? E, Derya istersen sen dur biz gidelim bir şeyler alalım. Hı? Derya. Bir şey mi oldu? Ay, yok. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>